Üçgende açı sorusu. A köşesinden bir 60 derecelik açı alırsak, aynı zamanda bu 60 derecelik açıyı da çift çizgi bir şekilde bir çizgi aldığımızda ve burayla birleştirdiğimizde burada bir eşkenar üçgen oluşur. Bunlar hep 60'ar derecelik bir üçgen olur. Ardından şu köşeyle diğer köşeyi birleştirdiğimizde dikkat edersek şuraya 13 derece kalıyordu. Onu farklı bir renkle gösterelim. Şuraya 13 derece. Aynı zamanda bu üçgen ile şu üçgen eş üçgenlerdir. Şundan dolayı tek çizgi var. 13 var, çift çizgi var, tek çizgi var, 13 var, çift çizgi var. O zaman bu açıya da 13 derece kalır. 180'den 26 çıkarttığımızda burası 154 olur. 154 60 daha aynı zamanda 360'dan çıkarttığımızda buraya 146 kalır. Üçgenler eş olduğu için bu kenar da eşit olur. Şurada da bir ikizkenar üçgen karşımıza çıkar. O ikizkenar üçgenden şuradaki taban açılarını da bulabiliriz. 180'den 146'yı çıkartıp 2'ye böldüğümüzde 17 ve 17 burası gelir. O zaman bu açı 17 ile 13'ün toplamı 30 derecelik bir açıdır. Yani alfa açısı 30 derecedir.